Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ramazan'ın üçüncü günü. İlk günü ailelerle geçirdik. Ee, babamlar, kayınvalidemleri yemeğe davet ettiler. Dışarıda yemek yedik. Güzel bir davetti. Bence çok güzel oldu. Ev dışında farklı bir yerde yemek yemek. Hani sürekli kadınların bulaşık yıkadığı ve sürekli bir şeylere yetişmek durumunda kalmadığı e, güzel bir sohbetin olduğu bir yemekti. Çok güzeldi. Şimdi ise bütün artık evdeki serüvenimize devam ediyoruz Ramazan'da. Ee, bu arada akşam yemeği için de e, ıspanağım vardı. Ispanağın üzerine tavuk eti yapacağım. Onu beraber yaparız. Kavuracağım onu e, sonra. Ben biraz fırınlıyorum ve üzerine de tavuk eti koyuyorum. Güzel oluyor. Sizlerle beraber onu yaparız. Salata yaparım. Bir de çorba yaparım. Bence yeterli. Dün de balkonu temizledim. Balkon çok kötüydü. Yıkadım. Dün bana diyorum gene geldi gelenler. Bakın göstereyim. Evet, dün balkonu tamamen yıkadım arkadaşlar. Sadece bir masasını silmedim. Masasını da silince tamamen temizlenecek. Ee, bu kanepelerin üzerindeki kılıflarını çıkartmadım. Onları da çıkartıp yıkarım ama şimdi değil. Bir, bir, bir hafta sonra falan yıkarım diye düşündüm. Daha sonra da artık balkon serüvenimize başlayacağız. <laughs> Şu avizeyi değiştirmem lazım. O bana çok böyle kendim yaptım ama sevmedim onu da. Bakın şuraya da şöyle gri e, burada begonvilim var. Begonvilim eğer ölmediyse, hala yaşıyorsa, ben birazcık budadım ama hala yaşıyorsa bence yaşıyor gibi bakın. Yeşil e, yapraklarının fidelerini attı. Bak buradan küçük küçük minik minik. Buraya da böyle Salih geçen işten gelirken sümbül almıştı. Onu da buraya koydum. Ee, şurası da şu şekilde oldu. Ve burada da saksılarını değiştirdiğim sardunyam ve ortancam var. Ortancam da böyle e, küçük küçük fideler attı. Umarım güzel çiçekler verirsin bana. Ve şurada da şöyle küçük çiçeklerim var. Balkona böyle farklı bir şey de yapmak istiyorum. Şuraya bir ayna mı yapsam diyorum ya da böyle çıta çıtalardan mı yapsam bilemedim ne yapacağımı da. Bir de e, şurada biliyorsunuz klimanın şeyi var. Çok da uğraşma Sümeyye diyorum ama şöyle göstereyim size. Hı. Burada klima var ve bu klima bazen biz beni rahatsız ediyor. Görüntü olarak hoşuma gitmiyor. Aslında Ankara'da biz böyle büyük bir sıcaklar olmadığı için bence klimaya gerek yok ama bazen daraltıyor. İşte ama o da bir hafta falan daraltıyor. Onu da de, hani pervaneyle falan tolere edilebilir bir sıcaklık. Dediğim gibi <laughs> olmasa da olurmuştu ama var. Burada da kalorifer var bakın şöyle. Ve bu kaloriferi de Salih diyoruz ki bu kaloriferi şey mi yapsak böyle hani dışarıdan kaplatma gibi oluyor ya, onlardan mı yapsak? Çünkü çok çirkin duruyor. Ben sevmiyorum böyle. Ben balkonda hiçbir şey olmasını isterdim.
Ama var. Çok uzatma Sümeyye. <laughs> Çok şey istiyorsun. Devam ediyoruz. Şimdi mutfağı toparlayalım. Dünkü sahurdan sonra bulaşık yıkamadım. Kızım bana. İki tane tabağım vardı. Sadece onları yıkamadım. Ee, onları toparlayayım. Daha sonra bulaşık makinesi falan e, hatmimizi yapalım. Günümüze devam edelim. Evet arkadaşlar, evi temizlerken plexi bir rahle siparişi verdim. Masanın üstünde dekoratif olarak e, kullanmak için hem de Kur'an-ı Kerim'i okurken de yardımcı olur diye düşündüm. E, birazcık da dekorasyona da hoş gözüksün istedim. Bakın şöyle kağıdını açıyorsunuz. Birazcık bana çok şey gelmedi, kaliteli gelmedi ama idare eder. Bakın şurası mesela kırık. Linkini isterseniz de vermem. Çok kaliteli gelmedi dediğim gibi. Ama idare eder mi? İdare eder. Almayın kızlar, almayın. Bu rahleyi kesinlikle almayın. Ben bu savaşı kaybetmeyeceğim. Yeni bir rahle için arayıştayım. Şu plexi rahle var ya, kendini taşımaya gücü yok yani. Şu küçücük Kur'an-ı Kerim'i taşımaya bile gücü yetmedi. Ama bulacağım. Kalınını bulacağım. <laughs> İnanıyorum buna. Şurada da çekim yapıyordum size ya. Nasıl mutsuz oldum. Nasıl?
Evet arkadaşlar, şimdi
Pilav
Evet, şimdi patatesleri ince ince doğrayıp fırına attım. Biraz bu şekilde kızarsın. Üzerine çok az bir yağ gezdirdim. Çok çok minik bir yağ gezdirdim. Onlar birazcık kızarana kadar buraya soğan, sarımsak ve Ispanağımı kavurdum. Üzerine azıcık süt kattım. Normalde kremanız varsa krema katabilirsiniz. Bende yoktu, süt kattım. Şurada da tavuklarım hazır bir şekilde beni bekliyor. Sos salatamı da yaptım.
Ve
Bakın şurada da salatam var. Bize bu kadar yeterli. Çok bile bence. Ee, şurada da masamız hazır. Şimdi çok yorgunum ya. <laughs> Bir de yorgunluk var. Çünkü tüm evi Instagram'a da video çektim.
ve toparlama.
Beni ve Instagram'a da video çektim. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz açıklamalar bölümünde link var. Oradan takip edebilirsiniz. Yok, eğer ki orayı bulamıyorsanız da Sümeyye Polat R hesabıyla şuraya yazayım. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, bakın şu şekilde altında patates, üstünde kavurduğum sarı şey e, ıspanak ve üzerine de tavuk koydum. Bu şekilde bize afiyet olsun. Size de küçük bir öneri olsun diyelim. E, içine tabii ki de e, ıspanağın içerisine baharatlarını da kattım. Pul biber, karabiber, tuz vesaire. Ve baharatlamış olduğum tavukları da şimdi fırına atacağız bu şekilde. Evet, yemeğimiz burada hazır. Soframızı da kurduk şu şekilde. Bakın.
Sizlere şehir manzarasıyla, e, beton yığınıyla kapanışı yapmak istedim. Dün kapanışı yapmayı unutmuşuz. E, editlerken fark ettim. Umarım videolarımızı keyifle seyrediyorsunuz. Bundan sonra daha aktif olmaya karar verdim. E, yorum yaparak bize destek olabilir misiniz ve kanalımıza abone olarak. Hoşça kalın.